Biri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar pardon, ben şeyi çözdüm mü? Ha çözmüşüm, tamam. 12'de çözdüm. Ha, tamam pardon. Bir an 11 çözüm gibi sandım da. Denklemin köklerinin biri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi gençler bakın size bir bilgi verelim. Şimdi buradan arkadaşlar öncelikle bir delta'ya bakmanız gerekiyor. Delta nedir? Delta eşittir b kare eksi 4 tane AC. Zaten şıklara baktığınız zaman delta'nın sıfırdan küçük olacağı aşikar ama biz gelin bunu ispatlayalım. B kare eksi 4 AC, b kare ne? 16 eksi 4 çarpı A ne 1 çarpı 5'ten eksi 4, yani bak küçük 0 geldi. Yani arkadaşlarım karma sayılı bir kök geleceğini buradan görmüş olduk aslında. Şimdi arkadaşlarım x1 x2 ben nasıl yazıyordum? Eksi b artı eksi kök delta bölü 2a yazıyordum. Eşitleri koydum. Arkadaşlar eksi b eksi 4 artı eksi kök delta yani kök eksi 4 bölü 2a'dan arkadaşlarım 2. Düzenliyorum buraya arkadaşlarım. Eksi 4. Gençler eksi 4 dışarıya nasıl çıkar? 2 diye çıkmaz mıydı? O zaman burası artı eksi 2 bölü 2 geldi. Her tarafı 2'ye böldüm. Eksi 2 artı eksi i gelmiş oldu. Bana ne soruyor arkadaşlar? Bu köklerinden birini soruyor. Yani bu ya eksi 2 artı i'dir ya da eksi 2 eksi i'dir. Hangisi var şıklarda? Adana olmuş olacaktır gençler. Şunu bir hatırlatalım. Eksi 4 eşittir i'nin karesi çarpı 2'nin karesidir. I kare dışarıya i diye çıkar. 2 dışarıya 2'nin karesi dışarıya 2 diye çıkar. Buradan da 2i olduğunu görmüş olursunuz. Tamam mı dostlarım? Mantığımız buydu. Geçtim.